Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün bir tane challenge yapacağız. Öldüğün karakteri seç challenge yapacağız. Ve şöyle tek hesaplaşmayı seçilmiş zaten. Kulübümde göstereyim hemen arkadaşlar. 8 kişiyiz, YouTube Hasan Bey'si. Yani eğer abone sayımız artarsa daha iyi bir klan açacağım ve klanın adı da artık YouTube Hasan BS olmayacak. Daha güzel bir ad koyacağım. Şimdi hemen şöyle klanımı da göstereyim. Klanım bu işte. 200 kupa üstü gelebilir. Hemen şöyle kimle başlasam? İlk önce oyunun bedava verdiği karakter Shelly ile başlayayım. Tamam, bu aksesuar olsun. Yıldız gücümüz de her zamanki gibi yaralandı. Tek hesaplaşmada ilk maçımızı atalım. Siz de bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dün de kardeşimle bir tane video geldi. Ona da like... Lan duvara takıldım. Ona da like atmayı unutmayın. O çalılara Frank girdim. Orada Jesse var. Abi karakter AFK kaldı. Şöyle geldim sana. İşte bu kadar basitsin. Abi video çekmediğimde hep internet güzel oluyor. Ana ne oluyor la? İnternet güzel bro. Oha oha. Hah, güzeldi. Şimdi ortada bir tane Frank var. Ona şöyle vurabilir miyim? Vurdum birazcık. Ultimi azıcık da olsa doldurdum. Colt'tan ulti geldi. Şöyle vuram. Abi bak oyuncu hep takılıp takılıp duruyor. Tamam, o Colt Frank'i aldım. Son 4 kişi kaldık. Abi ya iki Colt'un arasında da kalmazsın. Abi ya iki Colt'un arasında da kalmazsın ya. Colt'u öldük. Hemen Colt seçelim. Orada Shelly 600 kupa oldu. Yanlışlıkla oraya bastım. Hemen seçelim Colt'umuzu. Tamam ya arkadaşlar, Colt'un bana şu aksesuar çıksa 20 Azra'da var, bende yok.
Ben de var.
23 rütbe hatta 24 rütbe çok rahat yapabileceğim. Aksesuarsız yani karakterleri, bazı karakterleri yapmak genellikle çok zor oluyor. Şimdi başlayalım. Orada bir tane Dynamike var. Hemen şu iki kırıp gidelim.
Şu yükümüzü de alalım. Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Az önce de söylemiştim. Yine söyledim.
Açıklamaya koyarım.
Açıklamaya koyarız aynen.
Evet.
Değil orada. Böyle çok iyi aldık onu. Ben aksesuara basamadım. Otomatik bastım full ya. Bul git kes onu ya. Böyle Colt gel tim olalım.
Evet, tim oldunuz.
Aynen tim olalım. Ay yanlışlıkla sıktım. O Colt'u satmayacağım abi. Lan az önce ben Colt'ların arasında kalmıştım. Şimdi sen kal. Ha tamam sen al sen al. Ben mi alayım tamam. Oraya gitti. Tamam birini kesti o. Tamamdır onu da kestim. Ve onu da kestik ve birinci oluyoruz.
Timinle hesaplaşma kalmak çok zor.
Yani genellikle çok kalamıyoruz ama biz yine de birinci olduk. Biz birinci olduk. Şimdi hangi karakteri seçeceğiz?
Colt'la devam et.
Lan challenge bug'a girdi. <laughs> Yok Colt'la devam etmeyeceğim. Farklı bir karakter olsun. Ne olsun?
Her şeyin 20 rütbe.
Yani Azra 18.000 kupa olmak kolay değil. Colette'le devam edelim.
O Colette'i ben çok istiyorum ya.
Aynen az Colette bana çıktı. Azra bir kıskanmış var ya. Orada Lou var. Colette'in seviyesi düşük o yüzden az vuruyor. O yüzden birazcık kutu toplayacağım. Ya odaca sal beni odaca. Fo Cadoca. Ne biçim isim lan o? Şöyle 2 yükü de aldık. Çok güzel. Dörtlük güzel. Aha. Foca Doca öldü.
Odon Max onu kesti. Bu arada arkadaşlar yarın bir tane PES videosu gelebilir. PES'te oynuyorum. Max yargı modon. Max sakin. Burada var mı lan biri? Tam bura temiz. O Lou'yu keselim artık ya. Lou sen çok yaşadın.
Bot muydu o?
Botta krallığı olur mu? Şöyle bu ulti. Hayır. Abi Nita'ya da ölmeyeyim ya. Nita'ya çok iyi oynayamıyorum ama. Şöyle gelelim hemen. Hiperayı. Tam aksesuarımız da bu. Ya da bunu mu seçecek? Ayı desteği Nita.
Bence ayı desteğini seç.
Ha bu o yıldız gücü. Ama bence Hiperayı daha iyi ya. Savaş topu olsa diğerini seçerdim ama hesaplaşmada bence bu daha iyi. Ya da tam tersi de olmuş olabilir, bilmiyorum. Mortis onları bana sal. Aferin. Bağırma Nita, bağırma. Salacağım mı? Mortis git buradan. Git buradan. Ne oldu lan, ne oldu? O yükleri almasaydım ama alabilirdi benim lan. Şunu da alalım abi. Orada %100 biri var. Yokmuş lan. Gel gel Jackie gel. Ultimi doldurduğumda senin buradan çıkma ihtimalin var. Ya Colt bir sal ya. Abi Colt olmasaydı ben o Jessie'yi çok rahat keserdim. Yine Colt öldük. Yine Colt seçeceğim ya. Başlayalım hemen. Abi yine aynı yere attı lan. Kaç maçtır beni aynı yere atıyor.
Fırla.
6 can da kalmaz ya. Abi yanlışlıkla sıktım. Aksesuara bastım. Ben nasıl bir malım. Bende Leon yok lan.
Leon'u dene.
Leon ya yok, öyle olmaz ya.
Leon'u dene. Öyle yapıyorum.
Farklı bir karakterle oynayalım böyle. Bayağıdır oynamadığım biri. Mr. P ile bayağıdır oynamıyorum. Bir el Mr. P ile oynayalım. Mr. P arkadaşlar bu arada çok iyi karakter ama seviyesi bende düşük ya. Şuraya baksanıza 1000 1000 vuruyor. Poco öldün sen. Poco gitti abi, güzel. Hayır. Abi ya şansına senin. Ya ben niye videoda hep yeniliyorum abi? Video dışı hep kazanıyorum ya. Ne ölmüştüm lan ben? Rico'ya mı?
Bende bu yok.
Sen çünkü hesabını sonradan açtın. Bu geldiğinde senin hesabın yoktu. Değil mi?
Vardı.
Niye almadın o zaman?
Vardı o bende. Bir an yok oldu. Almıştım onu, bir an yok oldu.
Ya vardır %100.
Hesabıma girebilirsin Hasan.
Tamam la, videodan sonra girip bakacağım. Dubai Hacker.
Şeli ölüyor musun? Bende bandita şeli var.
Abi gazda yemem ya. Hayır. Al lan. Abi what the fuck? Ya ben videoda niye hep yeniliyorum abi, anlamadım ya. Hadi bu da son maç olsun ha. Ben videoda hep yeniliyorum arkadaşlar. Valla. Video dışı hep kazanıyorum. En kötü 3. 4. oluyorum. Videoya girdiğimde heyecanlanıyor mu? Ne oluyorsam hep böyle derece geliyor ya. Fake. Aa. Tamam yaralamış sağ olsun. Otomatik konuştum. Buradayım buradayım. Vursana. Oradan vurduruyorum. Onu ben keseceğim. O Max. Max'in skin'i çok iyi ya.
Max mi? Search.
Search mı? Bir daha bakmalısın.
Evet. Bak.
Sen artık öl, çok yaşadın.
Bak şimdiki.
Aynen Azra Search.
Max'in şeyi olduğu için.
Abi ben buradan çıkabileceğim ki.
Kostüm olduğu için tanıyamadım.
Abi. Ya bu video çok kötü oldu ya. 12 dakika video. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da ufaktan bitirelim. Klanıma gelmeyi unutmayın. Daha 8 kişiyiz. Bu klanı böyle böyle büyüteceğiz. Ne diyeceğimi unuttum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Azra'nın da kanalına like atıp abone olabilirsiniz. Dün de onunla video çektik. Yarın da büyük ihtimalle bir tane PES videosu gelebilir. PES böyle maç yaparım. Takımı falan gösteririm. Öyle bir video gelebilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.